Yukarıda verilenlerden hangileri kültürü oluşturan manevi unsurlar arasında yer almaz? Şimdi dil ve din, inanış, bunlar kültürü oluşturan manevi unsurlardır. Dil, din ve inanç. Coğrafi konum ve bitki örtüsü ise bunlar maddi, yani somut olarak gördüğümüz unsurlardır diyoruz. Hangileri yer almaz diye sormuştu. Coğrafi konum ve bitki örtüsü bunlar maddi unsurlardır diyoruz. E seçeneğidir. Bir kültürün doğduğu yere o kültürün kaynak alanı, kültür ocağı denir. Buna göre Türk kültür ocağı aşağıdaki yerlerden hangisinde yayılmaya başlamıştır? Türk kültür ocağının yayılmaya başladığı yer Orta Asya'dır. B seçeneğidir. Katedral, kervansaray, imaret, cami. Yukarıdakilerden hangileri Türk kültürünü sembolize eden mimari eserler arasında gösterilemez? Kervansaray, imaret ya da imarethane, cami bunlar Türk kültürünü sembolize eden mimari eserler arasındadır. İmaret biliyoruz ki yoksullara ve öğrencilere yiyecek dağıtmak için kurulmuş bir hayır kurumudur. Katedral ise Hristiyanlığı ait eden, sembolize eden bir kavramdır. Yani katedral kilise terminolojisinde diyosez diye adlandırılır. Bu kilise bölgesinin başında bulunan ve o bölgeyi dini ve idari olarak yöneten en üst düzey rütbeli din adamı. Yani bizdeki Diyanet İşleri Başkanlığı'na benzer bir yapıdır burası. Hristiyanlığa ait sembolize eden mimari bir eserdir. A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi geçmiş yıllarda yaşamış medeniyetler hakkında somut bilgiler verir? Ahlak kuralları, dini inanışlar, dünya görüşleri, örf ve adetler bunlar soyut bilgilerdir. Ancak anıtlar ve mezarlar geçmiş yıllarda yaşamış olan medeniyetler hakkında belge niteliği taşıyan somut bilgilerdir. C seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangileri Türk kültürünün genel özelliklerini yansıtır? Köklü ve eski bir kültürdür. Evet, doğru. Kültür ocağı coğrafi özellikleri nedeniyle hem göçebe hem yerleşik özellikleri barındırır. Bu da doğru. Coğrafi konuma bağlı olarak farklı kültürleri etkilemiş ve onlardan etkilenmiştir. Bu da doğrudur. E seçeneğidir.
Aşağıda verilen Türk kültürü ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Türklerin en çok etkilendiği kültür Çin kültürü olmuştur. Evet, hemen komşusu olmasından dolayıdır. Bu doğru. Türkler sık sık yer değiştirdikleri için birçok kültürün etkisinde kalmışlardır. Bu da doğru. Türk kültürü çevre kültürden etkilenmiş ve etkilemiştir. Bu da doğrudur. Türk kültürü Doğu Avrupa topraklarına ulaşmıştır. Evet, doğru. Biliyoruz ki Orta Asya'da nüfusun artması, iklim değişiklikleri, sosyal ve siyasal sebeplerden ötürü insanlar bir kısmı güneye, bir kısmı doğuya, kuzeye ve büyük bir kısmı da batıya doğru gelmiştir. Batıya gelenler bugünkü Anadolu topraklarına ulaşmıştır ve buradan da Avrupa'ya, Doğu Avrupa'ya kadar ulaşmış. Bu doğrudur. Türk kültürü en fazla Asya'nın doğusunda yayılma göstermiştir. Bu bilgi doğru değildir. Biliyoruz ki Türkler anayurdu olan Orta Asya'dan nüfus fazlalığı, otlakların verimsizleşmesi, su kıtlığı gibi nedenlerden dolayı göç etmişler. Dört bir yana gitmişler ama en önemlisi de bu göçlerin en önemlisi de batıya doğru olmuştur. Yani bunun sonucunda Anadolu Türkleşiyor. Daha sonra da Avrupa içlerine kadar yayılmış oluyor. Bu yüzden Asya'nın doğusuna yayılma göstermiştir ifadesi yanlıştır. Batıya doğru daha çok olmuştur. Yanlış olan E seçeneğidir. Yukarıda verilen alanların hangilerinde Türk kültürünün izlerine daha az rastlanır? Biliyoruz ki Türk kültürünün merkezi Orta Asya. Burada rastlanır ve yine Güneydoğu Asya'da da rastlarız. Ama Güney Afrika ve Kuzey Amerika'da da daha az rastlanacaktır. E seçeneğidir. Dünya kültürlerinin coğrafi yaklaşımlarla incelenmesini kültürel coğrafya gerçekleştirir. Buna göre kültürel coğrafya, gelenekler, mimari, yeme içme alanlarından hangilerini inceler? Kültürel coğrafya, gelenek, mimari, yeme içme hepsini inceler. Çünkü ne diyor? Dünya kültürlerinin coğrafi yaklaşımlarla incelenmesini kültürel coğrafya, yani yeme içme, gelenek ve görenekler, mimari yani inşaat yapı sisteminin özellikleri, bunların hepsi bir kültüre ait olan özelliklerdir diyoruz. E seçeneğidir. Türk kültürünün ilk dönemlerinde denizciliğin fazla yer tutmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Türk kültürünün doğuş merkezi biliyoruz ki Orta Asya. Dolayısıyla Orta Asya'nın da denizlere kapalı olması ve uzak olmasından dolayı ne olacaktır? İlk dönemlerde denizcilik yer tutmamıştır. Konumları dolayısıyla karasal etkilerin hakim olmasından kaynaklı A seçeneği.
Bir toplumun duyuş ve düşünüş birliğini oluşturan, gelenek durumundaki her türlü yaşayış, düşünce ve sanat varlıklarının tümü kültürü oluşturur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kültürel simgeler arasında gösterilemez? Kültürel simgeler dediği nedir? Somut kavramlardır ya da somut olaylardır. Biliyoruz ki kültürün unsurları var. Bir somut, bir de soyut unsurlar var. Mezar taşları, mimari biçimler, yemek yeme ve pişirme araçları, giyim, kuşam bunlar kültürel simgeler yani somut unsurlardır. Ancak hukuk kuralları kültürü oluşturan soyut unsurdur. E seçeneğidir. Yeryüzünde kültür bölgeleri insanlar arasındaki temas ve iletişimin etkisiyle ortaya çıkmışlardır. Buna göre kültür bölgelerinin ortaya çıkmasında özelliklerinden hangileri etkili olmamıştır? Şimdi coğrafi konum etkili olmuştur. Çünkü herhangi bir yerde temas az ya da fazla olması oranın konumuyla alakalıdır. Mesela eski tarihlere baktığımız zaman İpek ve baharat yollarının geçiş güzergahında olan yerlerde insanlar arasında sürekli bir temas ve iletişim vardı. Dolayısıyla da buralarda kültürel bölgeler ortaya çıkmış oluyor. Aynı zamanda ekonomik ve siyasi örgütlenme de yine kültür bölgelerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Ama şehirsel görünüm ve gıda alışkanlıkları bunlar kültür bölgelerinin ortaya çıkmasında etkili olmamıştır diyoruz. 2 ve 4 D seçeneğidir. Türk kültürünün Orta Asya dışındaki bölgelere yayılmasında yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur? Ekonomik yapısının güçlü olması bu etkili olmamıştır ki zaten Orta Asya'da hayvancılıkla uğraşıyor insanlar. Yerleşik hayata geçince tarım başladı. Bu da zaten ekonomik olarak güçlü bir yapı değil. Yayılmacı ve istilacı politika izlemeleri bu da etkili olmamıştır ki zaten böyle bir politika izlenmemiştir. Nüfusun hızla artması, dünyanın değişik bölgelerine göç etmeleri. Şimdi soru diyor ki bize Orta Asya dışındaki bölgelere Türk kültürünün yayılmasında hangisi etkili olmuştur? İnsanlar buradan değişik nedenlerle göç etmiştir. Bundan dolayı etkili olmuştur. Peki neden göç etmişlerdir? Bunlardan bir tanesini nüfusun hızlı artması olarak değerlendiriyoruz. Çünkü nüfus hızlı artmasından dolayı buradaki ihtiyaçları karşılayabilecek yeterli miktarda gıda olmamasından ve kıtlık oluşmaya başlamıştır kuraklığın neticesinde. Hayvanlara otlak noktasında, temin noktasında problemler yaşanmıştır. Yani nüfusun hızla artması Orta Asya dışındaki bölgelere Türk kültürünün yayılmasında etkili bir durum değildir. Nüfusun hızla artması göç edilmesindeki sebeplerden bir tanesidir diyoruz. Doğru seçenek yalnız 2 A'dır.